Şu an ben de kocaman bir dil tarafından yalanmayı beklemiyordum. <laughs> Hayat sürprizlerle dolu. Ah canım. Son zamanlarda büyük acılar çekmişsin, incinmiş ve için burkulmuş, üzülüyorsun. Ama hala sevgi dolusun. Güven duygusunuysa kaybedip yerini korkuya salmışsın. Uzun zamandır seni ve genç avatarı bekliyordum. Ona yardım edeceğimi yıllar önce görmüştüm. Doğudaki hava tapınağına gelişimin sebebi de buydu. Ah, duyguların oldukça düzensiz. Tıpkı girdap gibi dönen fırtına bulutlarındasın. Zihnindeki bulutları nazikçe dağıt, huzura kavuş. Birileri iyice dinlenmiş gözüküyor. Saçlarının bozulmasından bu kanıya vardım. Angie'ye bir mesaj hazırladım. Onu boynuzuna iliştirebilir miyim? Avatarla senin enerjileriniz birbirine karışmış. Kopması imkansız bir bağla bağlanmışsınız. Senin enerjini okuyarak Angie'nin nerede olduğunu hissedebilirim. <laughs> Görünmez bağlarla birbirinize bağlı olmanız ne kadar da tuhaf. <laughs> Tekrar görüşeceğiz koca hayvan.